Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin, amma ba'd. Değerli kardeşlerimiz, İzhar derslerimizin üçüncü dersine gelmiş bulunuyoruz. Ee, uzun bir ara vermiş olduk. İnşallah bundan sonra devam edeceğiz. Daha önceki derslerimizde kelimenin tarifini ve kısımlarını görmüştük. Sonra amilin tarifini görmüştük. Amel meselesini, isimlerde ve fiillerde irabın nasıl olduğunu bundan biraz bahsetmiştik. Yani müellif İmam Birgivi Hazretleri bahsetmişti. Burada izah etmiştik. Şimdi amil konusuna geçecek artık. Yani asıl nahvin üç konusu olan amil, mamul, irab'tan amil konusuna geçmiş oluyor. Bakalım, okuyalım inşallah. ثُمَّ الْعَامِلُ عَلَى ضَرْبَيْنِ. Sonra amil iki kısımdır. Lafziyyun ve ma'neviyyun. Birincisi lafzi, ikincisi de manevi. Bu lafziyyin ve ma'neviyyin diye de okunabilir. O zaman da darbeyniden bedel olmuş olur. Eğer lafziyyun okursak o zaman da mahzuf bir müptedanın haberi olmuş olur. <clears throat> فَاللَّفْظِيُّ مَا يَكُونُ لِلِّسَانِ ف۪يهِ حَظٌّ. Lafzi dediğimiz ma şol bir şeydir ki yekûnu olur. Lillisani dil için, fihi onda hazzun nasip olur. Yani dilin kendisinde nasibi olandır. Dile gelendir. Dil ile söylenendir lafzi amil. Ve huve ala darbeyni. Bu da iki kısımdır. Semaiyyun ve kıyasiyyun. Semai ve kıyasi. Yine aynı şekilde bunu da iki türlü okuyabiliriz. Fessemaiyyü nedir semai? Huvellezî yetevakkafu i'maluhu ale's-semai. Amel ettirilmesi işitmeye dayanan şeydir. Amel ettirilmesi işitmeye dayanan şeydir. Semai ve kıyasiyi şöyle bir kıyaslayacak olursak, e, şimdi harf-i cerler mesela semaidir. Harf-i cerler semaidir. Kaç tane harf-i cer var? İmam Birgivi sayacak işte. Ba, min, ila ahirihi. Toplam yirmi tane harf-i cer saymış olacak. Harf-i cerler bir ismi cer ederler. Bir ismi cer ederler. Peki hangileri bunlar? Hangi kelimeler? Duyduğumuz kadarıyla yetiniriz. yirmi tane kelime. Sayılmaz. Yani daha doğrusu sayılır. Sayılır, sınırlıdır. Hangileri, hangi kelimeler bir ismi cer ederler? Efendim, ee, işte duyduğumuz yirmi tanesi. Başka olur mu? Başka olmaz. Peki bir de mesela onun mukabilinde fiil var.
Fiilde ismi, e, fiilde bir ismi raf eder, bir ismi nasb eder. Çeşitli raf, nasb işlevini, amelini görür. Peki fiilin bu anlamda e, sınırı var mı? Yani on tane fiil diyebilir miyiz? Şunlar. Ben Araplarda duyduğumuz şunlar, e, şu on tanesi, şu yirmi beş tanesi gibi bir sınırlama getirebilir miyiz? Getiremeyiz. Bunun sayısı çok fazladır. Bu kıyasidir. Fiil altına girebilecek her şey, sayılamayacak kadar her şey bu işi yapar. Ama harf-i cerler onlar sınırlıdır. Nelerin bir ismi cer ettiğini soracak olursanız, biz Araplardan şu yirmi taneyi duyduk. Bu bu yirmi taneyle sınırlıdır. yirmi bir olmaz deriz. Öbüründe ise daha böyle sayılamayacak bir şeydir. Ve kıyas yap. Yani fiil tarifi içerisine ne girerse, ne bulursan onların hepsi de o işi yapar. Onun için diyor ki huvellezî yetevakkafu i'mâluhu ale's-semâ'i, amel ettirilmesi semaa dayanan şeydir. Ve huve eydan alâ nev'ayni, bu da iki kısımdır. Amilun fil ismi, dikkat edelim yani okuma hususunda amilun fil ismi değil, amilun fil ismi. Çünkü isim kelimesinin başındaki hemze vasıl hemzesidir. Nasıl Kur'an-ı Kerim'de okurken estaizu billah bi'sel ismül fusuku diyoruz değil mi? Bi'sel ismu demiyoruz. Bi'sel ismu. Onun için vasıl hemzeleri geçişte okunmaz. Ne elif lam takısının başındaki hemzeyi okudum, ne de isim kelimesinin başındaki hemzeyi okudum. Ne dedim? Amilun fil ismi. Fil ismi. Evet. İsimde amil ve amilun fil fi'lil mudari'i, bir de fiil-i muzari'de amil olmak üzere ikiye ayrıldı. Bunun tablosunu bir çizeceğiz. Vel amilu fil ismi eydan ala kısmeyni, isimde amil olanlar da yine iki kısımdır. Amilun fismin vahidin, bir isimde amil olanlar, ve amilun fismeyni, iki isimde amil olanlar. A'nil mübtede'e vel habere fil asli, iki isim derken ben esasta mübteda haber olanı kastediyorum. Yani aslında mübteda haberdi, sonradan bir şeyin ismi ve haberi oldu. Ve yusemmeyani ba'de duhulil amili ismen ve haberen lehu. Bu mübteda ve haber amil onların başına geldikten sonra o amilin ismi ve haberi olarak isimlendirilir. Ve yusemmeyani, o ikisi isimlendirilir. Ba'de duhulil amili, amilin başlarına gelmesinden sonra ismen ve haberen lehu, o amil için isim ve haber, yani o amilin isim ve haberi diye isimlendirilir. Zeydun kaimun. Mübteda haber. İnne Zeyden kaimun. Zeyd innenin ismi, kaim innenin haberi şeklinde. Peki hemen şöyle bir tablosunu çizelim bunun.
Evet. Demek ki amil ikiye ayrılıyor. Lafzi ve de manevi. Manevi sınırdır, iki tanedir. Asıl lafzi çoktur. Lafzi de ikiye ayrılıyor. Semai bir de kıyasi. Semai de e, ikiye ayrılıyor. Amilun fil ismi, amilun fil fi'lil mudari'i. İsimde amil ve fiil-i muzari'de amil olmak üzere. İsimde amil olanlar da ikiye ayrılıyor. Amilun fismin vahidin, amilun fismeyni. Bir isimde amil, iki isimde amil. Bu da daha sonra burayı açıklarken diyecek ki önce merfu olan sonra mansup olan, önce mansup olan sonra merfu olan şeklinde burada da bir açıklama ileride İmam Birgivi Hazretleri yapacak. Evet. Vel amilu fismin vahidin, bir isimde amil olanlar hurufun tecurruhu, ismi cereden harflerdir. İsmi cereden harflerdir. Tusemma hurufel cerri ve hurufel idafeti. Bunlar cer harfleri ve izafet harfleri diye isimlendirilirler. Cer harfleri denir. Niye? Çünkü cer eder, bir ismi cer eder. Yani müfret kelimelerin sonunu kesre yapar. Ee, diğerlerine de duruma göre alametler alır. Ve hurufel idafeti, izafet harfleri denir. Niye? Çünkü harfi cerlerin bir bağlantı görevi vardır. İzafe etmek ne demek? Nispet etmek demektir. Alakalı kılmak, isnat etmek anlamındadır. Mesela bu suç falancaya iz- izafe ediliyor denir. Falancaya şu suç izafe ediliyor. Ona nispet ediliyor anlamında. Harfi cerler de böyle bir nispet, bir bağlantı kurarlar. Hemen onu anlatacak zaten. Mesela zehebtu ilel beyti dediğim zaman ila harfi ceri şu ev ile gitme arasında bir bağlantı kurar. Deriz ki ila harfi ceri zehebeye tahallük ediyor deriz. Bunu izah edeceğiz ileride. Bu sebepten dolayı da harfi cerlere izafet harfleri, bağlantı kurma harfleri denilmiştir. Yoksa hani muzaf muzafun ileyh manasında değil.
Ve hiye işrûne, bu da yirmi tanedir. Şimdi bunları biz manasını kısaca söyleyeceğiz. İnşallah daha sonradan da her harfi cerin manasını daha bir dersi ona özel ayırıp her harfi cerin manasını tek tek farklı manalarını incelemiş olacağız. El-ba'u lil ilsâki, ba ilsak içindir. İlsak yapıştırmak, bitiştirmek demek. İşte kitaplarda verilir. Merartu bi Zeydin. Zeyd'e uğrardım ne demek? Yani benim uğradığım Zeyd mekan, ben öyle bir mekana uğradım ki o mekan Zeyd'in bulunduğu mekanın bitişiğinde anlamında. Emsektu e, emsektu bil kalem, kalemi tuttum ya da emsektu bi yedik, elini tuttum. Yani bu tutuş, tutma fiili senin elinle birleşmiş oldu. İlsak, bitiştirme. Arapçada bugün lessaka derler. Bant. Banta lessaka, yapıştırma şeyi derler. Bitiştirmek, yapıştırmak anlamında. Hani ba harfi cerin çoğu manalarında bu ilsak tadı vardır, kokusu vardır. Muhtelif manalar sayılır ama pek çoğunda bu ilsağın kokusu vardır. Ve min lil ibtidai, e, min de iptida içindir. İptida başlangıç demek. Haraçtu minel beyti, evden çıktım. Yani benim hurucum, çıkışım evden başladı. Zehebtu minel beyti ilel medreseti, evden okula gittim. Bu gidişim evden başladı gibi. Ve ila lil intihai, ila intiha içindir. Bitiş demek. Zehebtu minel beyti ilel medreseti derken yani benim gidişim okulda bitti. Gidiş noktasını gösteriyor. Ve an lil bu'di vel mücavezeti, an da uzaklaşma ve ayrılma içindir. Bu'd ve mücavezet. Bu da e, yani yine dendan demektir ama daha uzak şeyler için kullanılır. Yani siz deseniz ki safertu minel belediş, şehirden, beldeden yolculuğa çıktım. Ya bu döneceksiniz demektir. Ama safertu anil beledi deseniz o zaman bir daha dönmeyecek, dönmemek üzere çıkmışsınız demektir yani. Daha uzak şeyler için e, an kullanılır. Bunu inşallah yine dediğim gibi harf-i cerlerin manasını tek tek görürken bir daha anlatmış olacağız. Ve ala lil isti'lai, ala istila üzerinde olmak demek. El kalemu ala tavileti, kalem masanın üzerindedir. Ve lamu lit ta'lil ve tahsis, lam talil ve tahsis içindir. Talil sebebiyet demek, tahsis de aidiyet manasında söyleyebiliriz. Ee, evet. Ve fi lizzarfi, fi zarfiyet içindir. Vel kafu lit teşbih, kaf teşbih için ve hatta dil gayet, hatta gaye için. Ve rubbe lit taklili, rubbe azlık için. Bu çokluk manası da var. Ve vavul kasemi, kasem vavu ve ta'uhu, kasem tası.
Bunlar kasem için. Ve haşa lil istisnai, haşa istisna içindir. Ve muz ve munzu lil ibtidai fiz zamanil madi. Bunlar geçmiş zamanda başlangıç için, şu zamandan beri anlamında. Ve kad yekunân ismeyni, isim de olurlar. Ve hala ve ada lil istisnai, hala ada istisna içindir. Ve yekunâni fi'leyni ve huvel ekser. Bunlar fiil olarak da kullanılabilir. Bu daha çoktur fiil olarak kullanımı. Ve levla limtina'i şeyin li vücudi gayrihi. Levla da bir şey var olduğu için başka bir şeyin olmamasını anlatır. İze ittasale biha damirun. Tabi bunun harfi cer oluşu da kendisine zamiri bitişmesi şartıyladır. Zamiri bitişirse levla harfi cer kabul edilir, değilse kabul edilmez. Ve key key izâ dakhala alâ mâ el istifhamiye. Key de istifham masına dahil olduğu zaman, onun başına geldiği zaman harfi cer olur. Lit ta'lili, ta'lil içindir. Ve lealle lit teracci, lealle teracci içindir. Fi lugati Ukaylin. Bu da Ukayl kabilesinin diline göre harfi cerdir. Yoksa lealle normalde ismini nasb, haberini raf eden edatlardan sayılır. İnşallah bu harfi cerlerin manasını önümüzdeki dersimizde daha ayrıntılı, farklı manalarla birlikte görmüş olacağız. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.